Yatay sürtünmesiz düzlemlerde hareket eden M2M M kütleli KLM cisimlerin hızlarının büyüklükleri sırasıyla V ve 2V'dir. Buna göre KLM cisimlerin kinetik enerjileri EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin sadece hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiye biz kinetik enerji diyoruz. 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesi yardımıyla bulunuyor. O zaman her birisinde cismin kütlesi ve hızları verilmiş. K cisminden başlayalım. Kinetik enerjilerini tek tek bulmaya çalışalım. 1 bölü 2 m v karelerini yazalım. Birincisi için 1 bölü 2 çarpı m'i 1 m hızının karesi v kare. İkinci L cismi için 1 bölü 2 çarpı m'i 2m çarpı hızının karesi v kare. Üçüncü cisim için de 1 bölü 2 çarpı m'i m hızının karesi 4v kare yapıyor. O halde buna 1 dediğimde bu 2 olur, bu da 4 olur. Sırayla MLK şeklinde bir sıralamanın doğru olduğunu söyleriz. MLK cevabımız arkadaşlar buradan C seçeneği doğru olmalı diyeceğim. Yatay sürtünmesiz düzlemde sabit F büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde hareket eden 2 kilogram kütleli cisim K ve L noktalarından sırasıyla 5 metre bölü saniye, 15 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla geçiyor. Buna göre kuvvetin yaptığı iş ve cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iş eşittir enerji ilkesinden yararlandığımızda kuvvet burada bir iş yapıyor. Cismin enerjisinde bir değişime sebep oluyor. Hızı 5 iken hızını 15'e çıkartmış. Yani o zaman kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişim miktarını eşitmiş deyip buradan iş eşittir enerjideki değişim mantığından bulalım şimdi. Kuvvetimiz ne kadar bir iş yapmış? F çarpı 10 kadar. F çarpı 10 kadarlık bir iş yapmış. Enerji değişimi son enerji eksi ilk enerji mantığıyla bulunuyor. O zaman son enerjiden ilk enerjiyi çıkaracağım. O zaman F10 eşittir. Son enerjimiz kinetik enerji, cismin kütlesi arkadaşlar 2 kilogram verilmiş. O zaman 1 bölü 2 çarpı m'i 2 çarpı son hızının karesi yani 225. Eksi ilk kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı m'i m pardon 2 çarpı hızının karesi 5'in karesi 25. O zaman işleme devam ettirdiğimizde burası 225, burası da 25 olduğu için 200 kaldı. 10F eşittir 200 ise arkadaşlar buradan F'in 20 Newton şiddetinde olduğunu söyleriz. Peki buna göre kuvvetin yaptığı iş ve cisme uygulanan kuvvet. Kuvvetin değerini 20 Newton şiddetinde bulduk. Yaptığı iş de birincisinde yazalım. V eşittir F çarpı X deyince arkadaşlar hop karşımıza 20 çarpı 10'dan dolayı hop 200 jüllük iş yapmış. 200 jüllük zaten enerjisinde bir değişim olmuş. Yani başlangıçtaki enerjisi 25 iken son durumda enerji 225 olmuş. Demek ki 200 jüllük iş yaptığını buradan da söyleriz. 200'e 20 şeklinde doğru cevabımız C seçeneği olmalı diyeceğiz.
Yukarıda verilen birimlerden hangileri enerji birimi olarak kullanılabilir? Joule. Joule zaten tek başına kendisi bir enerji birimidir. SI birim sisteminde zaten enerji birimi olarak Joule ifade edilir. Bir enerji birimi Joule'dür. Doğru. Kilogram metrekare bölü saniye kare. Arkadaşlar kinetik enerjiyi düşündüğümüzde E kinetik 1 bölü 2 m çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. Yani kütlemiz kilogram cinsinden, hızımız da metre bölü saniye olduğu için karesini alırsak metrekare bölü saniye kare cinsinden yazdığımızda kilogram metrekare bölü saniye kare bu kinetik enerjinin yani enerji olduğu için bir enerji birimidir. Newton bölü kilogram. Newton arkadaşlar kuvvet birimidir. F'i kilograma yani kütleye bölersek F bölü M ivmeyi verir. Yani F eşittir M çarpı A'dan F bölü M ivmedir. İvme de arkadaşlar enerji olmadığı için bir enerji birimi olarak kullanılmaz. Bu bir ivme birimidir. Onun için 1 ve 2 enerji birimi, yani cevabımız B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Kaan şekildeki makaralı sistemde ipi çekerek birbirlerine iple bağlanmış KLM cisimleri sabit V büyüklüğündeki hızlarla yükselirken herhangi bir T anında K ve L'nin kinetik enerjileri, L ve M'nin yere göre potansiyel enerjileri eşit oluyor diyor. Zaten bunların her birisinin hız değerleri, hız büyüklük değerleri aynı. O halde kinetik enerjileri K ve L'nin eşit oluyorsa kinetik enerjimiz nasıl bulunuyordu? 1 bölü 2 M çarpı hızımızın karesiyle bulunuyordu. O zaman burada hızları eşit olduğu için kütlelerin de eşit olduğunu anlayacağız. Kim için? K ve L için. K'nın kütlesiyle L'nin kütlesi birbirlerine eşit. L ve M'nin yere göre potansiyel enerjileri eşit. L ve M'nin potansiyel enerjileri eşitse o zaman şu yüksekliği arkadaşlar ben 2H dersem hop L'nin 2mGh'lık bir potansiyel enerjisi olur. Bu yüksekliğe de o zaman H diyeyim. Potansiyel enerjinin eşit olması için bunun kütlesinin de 2M olması, yani L'den daha büyük bir değerde olması gerekir. Buna göre KLM'nin kütle arasındaki ilişkiyi sormuş. O halde K ve L'nin kütlelerini kinetik enerjilerden yararlanıp eşit bulduk. M'nin kütlesinin ise L'nin potansiyel enerjisiyle eşit olduğu için daha az yükseklikteyken potansiyeli eşitse kütlesinin büyük olduğunu anladık. Yani M'nin kütlesi daha büyük, K ve L'nin kütleleri de birbirlerine eşit çıktı. M büyük KL eşit, doğru cevap A seçeneği olmalı diyeceğiz. Noktasal KLM cisimleri şekildeki gibi dengelendiğinde D1, D2, D3 dinamometrelerin gösterdiği değerler sırasıyla 30, 20, 10 Newton'dur. Buna göre KLM cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar sırasıyla bu 30 Newton, bu 20 Newton, bu da 10 Newtonsa Cisme etkileyen yer çekim kuvvetine biz ağırlık diyoruz. Ağırlık M çarpı G yardımıyla bulunur. Yani o zaman demek ki buradaki dinamometreler ağırlığı gösteriyor. Yani MG'yi gösteriyor. Bizden potansiyel enerjileri sormuş. Potansiyel enerji nasıl bulunuyordu? M çarpı G çarpı H yardımıyla bulunuyor. O zaman her birisi için K, L, M için bu potansiyel enerjileri yazmaya çalışalım. EK, EL, EM şeklinde yazdığımızda ağırlığı çarpı yüksekliği. Bunun ağırlığının arkadaşlar 30 Newton olduğunu görüyorum. L'nin ağırlığında dinamometre 20'yi gösterdiği için 20 olduğunu, M'nin ağırlığını da 10 Newton olduğunu görüyorum. Yerden yüksekliklerine baktığımızda tabi birim karelerden oluşmuş sistemde birimler cinsinden söyleyeceğiz. K 1 birim, L2 birim, M 3 birim. O zaman 1 birim yüksekte, 2 birim yüksekte, 3 birim yüksekte olduğu için K ve M'nin potansiyel enerjileri eşit çıktı. L'nin potansiyel enerjisi bunlardan büyük. Yani L büyük, K, L eşit şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Düşey kesitleri şekildeki olan eşit küp bölmeli KLM cisimlerinin öz kütleleri sırasıyla DK, DL, DM olan türdeş maddelerden yapılmıştır. KLM cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri eşit olduğuna göre KLM cisimlerinin kütleleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunların potansiyel enerjilerin eşit olduğunu vermiş. Potansiyel enerji M çarpı G çarpı H yardımıyla bulunuyor. O halde potansiyel enerjileri eşitse yer çekimleri de aynı ortamda oldukları için eşit. O zaman kütleler yüksekliklerle doğru orantılı. Potansiyel enerjiyi bulurken ağırlık merkezlerinin yerden yüksekliğine bakıyoruz. O zaman buradaki cisimlerin ağırlık merkezlerine bakalım. L'den başlamak istiyorum. L düzgün bir yapıya sahip olduğu için ağırlık merkezi tam ortası. Yani bir birim yükseklikte veya H kadar yükseklikte. Diğer K cismine baktığımızda kütlelerin çoğu alt tarafta olduğu için ortadan aşağıda diyoruz. Yani H'tan daha az bir değer var. M cismi ise ağırlık merkezi ortadan yukarıda olmuş oluyor. O zaman kıyas yaptığımızda yüksekliği büyük olanın kütlesi küçük olacak. Çünkü potansiyelleri ve yerçekimleri aynı olduğu için yüksekliklerle kütleler ters orantılıdır. O zaman en aşağıda kütle merkezi olan K'nın yüksekliği az olduğu için kütlesi daha fazla olacak. Yani K'nın kütlesi en büyük. Sonra arkadaşlar L'nin kütlesi en küçük de M'nin kütlesidir. Çünkü yüksekliği çok olduğu halde diğerleriyle potansiyel enerjileri eşitse demek ki kütlesinin az olduğunu, M'nin K'nın da kütlesinin çok olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki cevap K, L, M şeklinde A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Düşey kesiti şekil 1'deki gibi olan kapta birbirine karışmayan K, L ve sıvılarının yere göre potansiyel enerjileri EK, EL'dir. Kap şekil 2'deki gibi ters çevrilirse EK, EL'nin değişimi hakkında ne söylenebilir diye sorulmuş.
Arkadaşlar herhangi bir cismin veya bu sıvı da olabilir potansiyel enerjisi M çarpı G çarpı H'da bulunur. MG ağırlığıdır. H da ağırlık merkezinin yerden yüksekliğidir. Şimdi ilk durumdayken kabın üst tarafı dar, alt tarafı geniş. O zaman ben bu sıvıyı düşündüğümde ortasından biraz aşağıda, yani ortasından aşağıda ağırlık merkezinin veya kütle merkezinin olduğunu söyleyebilirim. Yine üstteki cisim için de ortasından aşağıda, yani ortalarından aşağıda bir yükseklikleri var. Yere göre potansiyel enerji alırken bu yüksekliğin yerden olan kısmının uzunluğuna bakıyoruz. O halde arkadaşlar ikinci duruma getirdiğimizde ne değişiyor? K sıvısı altta kaldığı için bir kere yoğunluğu büyük olan sıvı, L sıvısı da yoğunluğu küçük olan sıvı. Yine K sıvısı altta kalacak. Altta kalınca arkadaşlar alt taraf dar olduğu için hop bunun yüksekliği eskisinden daha büyük olacak. Eskisinden büyük olduğu yetmezmiş gibi üst tarafa doğru genişlediğinden dolayı bu kısmın ortasından yukarıda bir ağırlık merkezi olacak. Yani o zaman yüksekliği değişmese dahi ortasından aşağıdayken şimdi ortasından yukarıda olmuş oluyor. Yani ağırlık merkezinin yerden yüksekliği artıyor K sıvısı için. O zaman potansiyel enerjimiz artacak. Çünkü ağırlığı değişmedi. Ağırlığı değişmeyince ağırlık merkezinin yerden yüksekliği arttığı için potansiyeli arttı. L sıvısı için de benzer bir durum geçerli. Burada ortasından aşağıdayken ağırlık merkezi ters çevirdiğimizde üst tarafa doğru genişlediği için ortasından yukarıda olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar L'nin de ağırlık merkezinin yerden yüksekliği arttığı için potansiyeli yine H arttığından dolayı artmış olacak. Hem K'nın hem de L'nin potansiyeli ağırlık merkezlerinden yerden yükseklikleri ilk duruma göre arttığı için potansiyelleri de artar diyeceğiz. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden otobüse ait konum zaman grafiği şekildeki gibi olup otobüsten 3T anında yolculardan bir kısmı iniyor. Otobüsün T, 5T, 7T anlarındaki kinetik enerjileri sırasıyla E1, E2, E3'tür. Buna göre E1, E2, E3 arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar T anındaki yine 5T anındaki ve yine arkadaşlar 7T anındaki kinetik enerjiler arasındaki ilişki sorulmuş. Kinetik enerjimiz EK eşittir 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesi yardımıyla bulunuyor. O zaman kütlesine ve hızlarına bağlı. O halde hızlarını arkadaşlar anlık hızdan yararlanıp bulacağım. Bu andaki grafiğin eğimi buradaki bize anlık hızı veriyor. O halde bu anlardaki hızlarını bulalım. Grafiğimizin eğimi bu aralıklarda sabit. O zaman bu aralıkta komple baştan sona kadar düşündüğümüzde hızı her yerde aynı olduğu için o zaman baştan sona grafiğin eğimine bakıyorum. Birinci aralık için konuştuğumuzda karşı bölü komşu ifadesinden yararlanırsam karşı bölü komşudan 2x bölü 2t yani x bölü t çıkar. Yani bu aralıktaki hızını arkadaşlar v diyelim.
İkinci aralığa baktığımızda yani 5T anındaki hızına baktığımızda burada da yine aynı şeyle karşılaştık. Karşı bölü komşudan 2x bölü 2t yani x bölü t'den v çıksın. Bu andaki hızı ise arkadaşlar ivme karşı bölü komşudan V3 eşittir. Karşısı x, komşusu da arkadaşlar 2t olduğu için x bölü 2t dediğimizde buradaki hızına da v bölü 2 diyorum. Şimdi kinetik enerjide 1 bölü 2 mv kareyi kullanacağız. Birinci ile ikincinin hızları aynı. Fakat arkadaşlar 3T anında yani şu anda yolculardan bir kısmı inmiş. O zaman kütlesi azalmış. Yani başlangıçta kütleye m dersem buradaki kütle m'den küçük yani m bölü 2 diyelim. O zaman ne oluyor? Buradaki kinetik enerjisi arkadaşlar hızları aynı olduğu için burada kütle küçük olduğundan dolayı başlangıçta kinetik enerji EK1 büyüktür EK2 olacak. 2 ile 3'te burada kütleleri aynı. M bölü 2 çünkü 3T anında yolculardan bir kısmı inince artık bundan sonra hep diyelim yarı yolcuyla yoluna devam etmiş olacak. O zaman buradaki hızı büyük olan kinetik enerjisi büyük olacağı için ikincideki kinetik enerjisinin üçündekinden büyük olduğunu görüyoruz. EK2 de EK3'ten büyük olduğu için sıralamaya baktığımızda 1, 2, 3 şeklinde sıralamanın doğru cevap olduğunu yani A seçeneğin olduğunu söyleriz. Burada biraz çeldirici olan nokta arkadaşlar 3T anında yolculardan bir kısmının inmesi yani kütlenin azalması ve buna bağlı olarak kinetik enerjisindeki azalmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Burada avlanmayın, dikkat edin. A seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. Sürtünmenin ihmal edildiği şekildeki düzenek kıvanç tarafından uygulanan F büyüklüğündeki kuvvet ile dengelenmiştir. Bir süre sonra kıvanç ipi serbest bıraktığında düzenek harekete geçiyor. Buna göre sistemin hareket halinde olduğu bir T anında K ve L cisimleri ilgili niceliklerinden hangileri birbirlerine eşit olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi ben bunu iple çektiğim halde bu düzenek dengede kalıyorsa demek ki K L'den daha ağır, iple çekiyorum ki bu ağırlığı dengeliyorum. Yani atıyorum bunun kütlesine 2M diyelim, bunun kütlesine M diyelim. MG 2MG olduğu için bu yukarı doğru 2MG çekmiş, MG aşağı doğru, ip gerilmesi de MG'ye eşit. Yani K'nın L'den daha ağır olduğunu anlıyorum. Bıraktığımda ne olacak? Haliyle bu kuvvet ortadan kalktığı için K'nın ağırlığı daha büyük olduğu için sistem bu yönde harekete geçecek. Yani bu aşağı doğru hızlanacak, bu da yukarı doğru hızlanacak ve aynı ipe bağlı olduklarından dolayı bunun hızı aşağı yönde ve bunun hızı da yukarı yönde V şiddetinde olmuş oldu. Şimdi bunun hangileri bir süre sonra T süre sonra eşit olabilir diyor. Bir hızları. Hızları değer olarak eşit olabilir ama yön olarak farklı yönlerde hareket ettiği için hızları eşit değil, hızlarının büyüklükleri eşittir diyebiliriz. Burada hız dediği için yanlış.
Potansiyel enerjileri. Potansiyel enerjileri eşit olabilir. Neden? 2mg aşağı iniyor. 2m ağırlığında kütlemiz aşağı iniyor. M ağırlığında kütlemiz, mg ağırlığında kütlemiz yukarı çıkıyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu aşağı indiği için yüksekliği h olsa, bu da yukarı çıktığı için yüksekliği 2h olsa, potansiyeli yazarken biz potansiyel enerji mgh şeklinde yazıyoruz. O zaman 2mgh bu. Mg 2h'tı öbürünü dersek potansiyel enerjinin eşit olma durumları var. Kinetik enerjileri. Kinetik enerjileri asla eşit olmaz. Neden? Çünkü hızları eşit ama K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyük olduğu için kinetik enerji 1 bölü 2 m çarpı V'nin karesiyle bulunuyordu. Hızları eşit olduğu halde kütleleri farklı olursa kinetik enerjileri farklı olur. O zaman kinetik enerjilerin aynı olma durumu söz konusu değil. Cevabımız birbirlerine eşit olan potansiyel enerjileri, yani B seçeneğinin doğru olduğunu söyleriz.